Dargeb kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ege, arkadaşım Kutay ve kurtarılan kahraman denizci abim Erdi abi çok sağ olsun bizi kabul etti bugün. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
İyi abi, biz de çok şükür. Kutay, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Sağ ol abi, öncelikle röportaj için bizi kırmadınız. Çok sağ olun, kabul ettiniz bizi.
Rica ederim. Yani yardımcı olmak her zaman için görevimiz.
Çok teşekkür ederim abi öncelikle. Ya biraz olaydan bahsedebilir misiniz abi bize? Eğer hani şey yapmayacaksa.
Yani 23 Ocak tarihinde işte sabah saatlerinde Gine Körfezi'nde limandan ayrıldıktan yaklaşık bir 20 saat sonra bir saldırı yaşadık.
Hı hı. Hı hı.
Normal prosedür gereği işte personel toplama mahalline geldi. Yani toplama mahallinden kastımız korsan için önceden ayarladığımız bir saklanma noktası vardı. Oraya geldik. Yaklaşık bir 10-15 dakika içerisinde de gemi kaptanı, ikinci kaptan ve üçüncü kaptan tekrar aşağı geldiler. Kapıyı kilit altına aldık. 7 saat süren bir bekleyiş oldu orada. Bu süre içerisinde işte yeke dairesinde defalarca ateş edildi. Adamlar kapıyı kesmek için taş motoru kullandılar zaten. Makine dairesinde olan bir taş motorunu kullandılar. Bu sırada ikinci mühendis arkadaşımız abimizi kaybettik. Mekanı cennet olsun. Azeri.
İnşallah abi.
İşte 6,5-7 saat içerisinde bizi gemiden aldılar. Yani o kapıyı kestiler ve gemiden indirdiler.
İnşallah hiçbir denizcimiz, hiçbir kimse böyle bir olay yaşamaz bir daha.
İnşallah.
Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz Erdi abi?
İzmir'de yaşıyorum.
Hı hı.
Evliyim. Yaklaşık 12 yıldır bu mesleği yapıyorum seyirci olarak. İşte Göztepe taraftarıyım. Fanatik bir Göztepe taraftarıyım. Ondan sonra bu şekilde. Evet, genel olarak.
Bu bölümü neden seçtiniz peki?
Neden seçtik? Yani denizcilik bir tutku. Ben ilkokul zamanlarında dayımla beraber ilk kez gemilere, limanda gittiğimden beri bu benim için bir tutku haline geldi ve ben bu mesleği yapacağım dedim.
Hı hı.
O şekilde karar verdim bu mesleğe geçmeye.
Senin sormak istediğin.
Peki abi, sizi esir alınma süreciniz var uzun bir süre. 2 hafta kadar sanırım.
21 gün toplam.
21 gün. Kusura bakmayın. Nasıl davrandılar size? Yani nasıl bir şey yaşadınız o süre içerisinde?
Ya şöyle söyleyeyim, gemiden indirildiği zaman aslında bu diğer yaşanacak veya inşallah hiç yaşanmaz ama yaşanırsa ki süreçte herkesin bilmesi gereken bir şey var.
İnşallah.
Bu adamların derdi sadece ve sadece para. Bunlar gemiden alırken tabii ki sonuçta seni kaçırırken belli bir baskı kurmak zorunda. Bağırıyorlar, çağırıyorlar ama fiziksel şiddet uygulamıyorlar. Gemiden indikten sonra bizi bir adaya götürdüler. 21 gün bir adada kaldık zaten. Ada gibi bir yerdi zaten. Bataklık gibi bir şey. Orada da işte makarna, pirinç, patates gibi şeyler verip günlük ihtiyaçlarımızı karşılamamıza izin verdiler. İşte suyumuzu getirdiler. Normal oradaki suyu içme şansımız olmadığı için bize şişe su da getirdiler.
Fiziksel hiçbir şekilde bir şey olmadı ama tamamen psikolojik baskı yaşıyorsunuz. Tabii ki bu süreçte şunu da yapmak istiyorlar. İşte bizi korkutup şirkete baskı yapmamızı istiyorlar. Bu tarz boyutları da var bu işin. Ondan sonra bu psikolojik baskının sebeplerinden biri de bu. O yüzden herkes sakin olmak zorunda. Biz orada başından beri birbirimizi telkin ederek orada 15 kişi gemi kaptanından kamarotuna kadar, en alttan en üste kadar komple herkes birbirini telkinde bulunarak abi sakin, boş verin. Bağırıp çağırıyorlar çünkü hiçbir şey yok ama psikolojik olarak yıkılıyorsunuz. Ama herkes birbirini destekleyerek orada ayakta kalabildik. Sorun yaşamadık. Yani bu süreçte tek yapılması gereken şey onların dedikleri talimatlara uymak ve o pazarlık sürecinin bitmesini beklemek.
Abi peki sizin kişisel olarak hani bu süreç, bu olay içerisinde bir pik noktanız oldu mu? Ya artık yeter dediğiniz bir yer oldu mu?
Öyle bir anımız var aslında. Aslında iki tane an var. Bir, pazarlıkların son döneminde adamların bugün parayı yatırmazlarsa işte personeli öldüreceğiz dediği bir an var. Orada gerçekten herkes korktu. O psikolojik olarak yaşadığımız belki en büyük baskılardan biriydi. İkincisi de pazarlıklar bitip teslimat vaktini beklemekti. Bugün mü? Hayır. Bugün mü? Hayır. Bu şekilde bizi bir hafta beklediler. Aslında pazarlıklar bittikten sonra yaklaşık bir haftalık bir bekleyiş oldu. Onların da derdi bizi güvenli bir şekilde transferi gerçekleştirmekmiş. Ama bu süreçte bayağı bir yıprandık.
Peki nasıl teslim ettiler sizlere? Nasıl ulaştırdılar?
Bu pazarlık sürecini yöneten firmanın acentasıyla onların kendi korsanların kendi bir acentası var. Bunlar para için buluşuyorlar. Parayı korsanların acentasına veriliyor. O bot da bizi gelip aldı. Yani geldi, parayı teslim etti, bizi teslim aldı, kendi acentamıza teslim etti. Süreç bu şekilde ilerledi.
Evet Ege.
Peki yetkililerimizin ya da devlet büyüklerimizin tavrı nasıl oldu abi bu konu hakkında? Bir yorum yapma şansınız var mı?
Biz adadayken bu konuda hiçbir bilgimiz yoktu. Ta ki kurtarıldıktan bir gün sonra Abuja'ya, başkente Büyükelçiliğe gittiğimiz zaman havalimanında indiğimizde Büyükelçilik bizi karşılayana kadar. Orada devletin birçok kademesinden farklı insanlar bizi karşılamaya gelmişler. Büyükelçiliğe geçtik. Büyükelçilikte sağ olsunlar çok güzel ağırladılar ve işte ailelerimizle görüşme fırsatını ilk kez biz aslında o anda yakaladık.
Hı hı.
Yani gemiden kaçırılıp görüşme anımıza kadar bir 22 günlük süreç geçti. Hemen onların kendi şahsi telefonlarından bize dediler hemen ailelerinizi arayın, görüşün işte falan dediler. Hepsine teşekkür ediyoruz bu konuda bize bu manevi duygular yaşadık aslında biz orada. Yani Türk bayrağını görmek, Türk topraklarında bulunduğunu hissetmek, bunlar güzel şeylerdi. Ya sonrasında tabii ki Sayın Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu havalimanında bizi karşılaması da ayrı bir onur verdi. Kendisine teşekkür ederiz.
Abi peki bu olaylardan sonra, yaşadığınız üzücü olaylardan sonra tekrar bir kontrata çıkmayı düşünüyor musunuz yoksa artık karaya mı geçmeyi düşünüyorsunuz?
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Denizcilik bir tutkudur. Ben bugün bırakıyorum diyemem. Ama bir sonraki kontrata çıkışın kararını da ben veremem. Sonuçta bir ailem var, eşim var. Bir sonraki kontrata çıkacağımız zaman hazır olduğumda bunun kararını eşimle beraber baş başa vereceğiz. Ama bırakırım diyemiyorum ya. O farklı bir tutku çünkü.
Biraz keyifli sohbetlerden bahsedelim abi isterseniz. Denizde bir gününüz nasıl geçiyor?
Denizde bir gün zor geçiyor ya aslında baktığın zaman. Aslında şöyle bir şey var. Sabahleyin kalkıyorsun, kahvaltını yapıyorsun.
Hı hı.
Saat 8-5'te güvertedeki normal işte o güverte işlerinden yapıyorsun. Saat 5'te paydos ediyorsun. Yemek saati. Yani gün içerisinde çay var mesela. Türk gemilerinde 10 ile 10.30 arası çaydır.
Hı hı.
Öğlen 12-1 arası yemek saati. Akşamleyin de işte öğleden sonra da 3 ile 3.30 arası çay saatidir.
Hı hı.
O işlere de bu şekilde bir mola verilmiş oluyor. Akşam saat 5'ten sonra paydos edersin. 6'da akşam yemeği vardır.
Hı hı.
Ondan sonra yemekten sonra işte meşhur salon toplantıları, böyle işte çay kahve eşliğinde sohbetler edilir.
Hı hı.
Hiçbir şey yapamıyorsan kamerana çıkarsın, laptop'tan film izlersin, müzik dinlersin. Yani vaktini bir şekilde geçiriyorsun. Tek bir güne bağlamak biraz şeydir.
Evet.
Mesela bir gemilere göre değişir çünkü bu durum. Bir tankerde çalışıyorsundur, uzun seyirdesindir, büyük tonajlı bir tankerdir. Yapacağın işler çok değişir. Bir konteynerde çalışıyorsundur, yakın hattasındır.
Hı hı.
Yapacağın iş belli. Yat, uyan, limana yanaş, kalk. Hep böyle yani. Ya limandasındır, manevradasın ya da yatıyorsun.
Hı hı.
Arası yok çünkü devamlı bir manevra şeyi var. Konteyner gemileri, yani her gemi birbiri arasında iş farklılıkları var. O yüzden yani bir gün nasıl geçiyor? Aslında %90 söyleyeyim, ya ailenizle beraber mesajlaşma imkanınız varsa, görüşme imkanınız varsa onunla görüşüyorsun ya da oturup film izliyorsunuz diyebilirim.
Peki dostluklar nasıl abi, gemide kurulan dostluklar? Sonuçta hani zamanınızın büyük zamanı, kısmı orada geçiriliyor, beraber geçiriyorsunuz ve hani ister istemez kuvvetli bir bağ oluştuğunu düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Belki de dünyadaki ender mesleklerden biridir. Hiyerarşik düzenin de bu kadar sıkı korunduğu ama bağların bu kadar kuvvetlendiği. Mesela askerde kimse yüzbaşısını çok böyle işte şöyle bir abimizdi, böyle bir abimizdi diye anlatmaz askerdeki komutanın. Ama bizde şöyle bir şey var. Bir gemi kaptanı bizim için her şeyimiz. Yani ona verdiğimiz saygı, değer çok farklı oluyor. Biz gemideyken bir Türkon gibi firmalar var. Mesela Türkon'da açık salon, ortak salon kavramı var. Personel, zabitan aynı salonda.
Hı hı.
Ben oradan yetişen biriyim ve o ortamlarda bile biz gemi kaptanına karşı veya üstlerimize karşı saygımızı korurken o dostluk ortamlarını da koruyabildik.
Farklı bir şey. Kardeşlik bağları oluşuyor belli bir süreden sonra. Yani şey kavramı vardır, biz bir aileyiz.
Evet.
Abi bu lafta değil. Bu gerçek olan bir şey. Denizciler, bir de bazı gemilerde şey vardır işte makine, güverte. Hayır, biz bir aileyiz.
Hı hı.
Yani makineci o gemide olmazsa bir kişi eksik olsun, çoğu iş yürümez.
Evet.
O yüzden o aile kavramını gerçekten oturtmak gerekiyor. Şu ana kadar çalıştığım birçok şirkette de buna denk geldim.
Çok teşekkür ederim abi bilgi için.
Yani
Çünkü şey hani ben de daha yeni başladım bu işe. Hazır öğrenciyim çünkü ama dargeb ailesi olarak hani gerek abilerimin bize gösterdiği gerek beraber çalıştığımız arkadaş olarak hani içimizde güverteciler de var, makineciler de var ama hani hep beraber bu aile kavramını hissettiğim için ben size bu soruyu sormak istemiştim abi.
çok doğru düşünmüşsün. Bir de şey vardır zaten sizin okulun güzelliklerinden biri de şudur. Daha okula girdiğiniz andan abi kardeş ilişkileriyle başlıyorsunuz.
Hı hı.
Bu gemiye gittiğinizde de aynı şekilde devam edecek ve meslek hayatınız boyunca bu sürecek.
Evet.
Sizden sonra gelenlere siz aynı şekilde davranacaksınız.
Hı hı.
Bu en üstten en alta kadar zincir olarak devam eden bir şey. Güzel bir uygulama yani.
Abi Göztepe'li olduğunuzdan bahsettiniz. Yani denizde Göztepe'ye duyulan özlemden bahsedebilir misiniz? Ben de Göztepe taraftarıyım aynı zamanda.
Gittiğim birçok ülkede mesela atkımı her zaman için yanımda taşıyorum ve dışarıda çekildiğim fotoğraflarda mutlaka Göztepe atkısını kullanmak istiyorum. Yaklaşık 14-15 senedir maçlarına gittiğim bir spor kulübü. Ama bizim için o bir kulüpten çok bir sevda gibi bir şey. Çünkü Arma'ya karşı duyduğumuz bir Arma için verdiğimiz bir mücadele var bizim.
Tutku.
Her alanda, hayatımızın her alanında Göztepe var bizim. Arkadaş çevremize bakıyoruz, Göztepe'liler. Ailemiz Göztepe'li. Gemiye gidiyorum, gemide bile birçok kişiyi Göztepe'li yapmaya çalışmışlığım vardır yani. Ondan sonra benim için vazgeçilmez bir tutku o.
Zaten şarkı sözlerinde bile bahsediyor abi. Armaya bağlı bunca can yürüyor sokaklarda diye bu lafta kalmaz hiçbir zaman aynen.
Değil yani. Tamamen kanımızda yani, o farklı bir duygudur. Mesela bu son gemimizde de yanımda ürünlerim vardı. Zaten daha önceden de buna değinmiştim ben. Bir Göztepe tişörtüm kameradan çalınmış korsanlar tarafından. Adada onu gördüğüm zaman adamın içerisinde dedim ki böyle böyle senin için bir maddi değeri yok ama benim için manevi değeri çok fazla.
Hı hı.
Onu dedim geri verebilir misin? O da bayağı şaşırdı yani, bunu dedi neden böyle bir şey istiyorsun ki dedi yani falan. Dedim benim için manevi değeri var. Gitmeden işte gemiden ayrılmadan bir gün şey yani adadan ayrılmadan bir gün önce geri verdi bana.
Hı hı.
Ben de büyük bir gururla Türkiye'ye getirdim onu. Bırakmadım orada.
Şey, gemide mutlaka yabancı çalışma arkadaşlarınız da oluyordur abi. Onların Göztepe'ye tutumu, yaklaşımı ya da sizin anlatımınız nasıl oluyor onlara?
Genelde tanımıyorlar maalesef. <laughs> Mesela genelde denk geldiklerimiz Azeriler oluyor.
Hı
Azeri personelle beraber çalıştığımız zaman Onları bahsediyoruz ama onlar daha çok Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş üçlüsüne maalesef yönelmişler.
Evet.
Ama yurt dışında birkaç şehirde Göztepe'yi tanıyan insanlarla karşılaşmıştım daha önce hayatım boyunca. O güzeldi yani.
Büyük de mutluluk vericidir.
Aynen.
Vardiya saatleriniz nasıl abi?
Gemilerde vardiya saati standart 3 saate bölünür. 8-12, 12-4, 4-8 vardiyaları vardır. Seyirdeyken zabitler normal vardiyasını 4. kaptan, 8-12, 3. kaptan, 12-4, 2. kaptan 4-8 tutar. Gemi kaptanı sınırsız çalışma saati vardır biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Çalışma saatine tabi değildir. Benim çalıştığım bugüne kadarki tüm gemiler unmanned makine dairesi. O yüzden normal bir vardiya düzeni yoktu. Günlük rutin işler yapılıyordu ve geceliğin listesi var zaten, sırası var onların. Sırayla bir kişi alarm çalarsa makineye müdahale için hazırda bulunuyordu. Normal çalışma saati personel, güverte personeli işte saat 8-5, 8-5'te makine personeli de aynı şekilde personel anlamında 8-5 çalışırlar.
Hı hı.
Standart düzen ama limanlarda da keza işte bazı gemiler 6 saatlik vardiya düzeni uygular bazı limanlarda. Bazı gemiler 4 saatlik düzen uygular. O gemilerin çeşidi ve çalıştıkları hatlarla ve yoğunluklarıyla değişir.
Başka bir soru daha sormak istiyorum abi. Bugüne kadar hani çok fazla ülke gezdiniz. Belki çok fazla yer gördünüz. Siz hani gerek doğası gerek mimari yapısı etkileyen bir yer oldu mu?
Barcelona.
Barcelona.
Evet, çok güzel bir şehir.
Peki gezdiğiniz yerlerle ülkemizi kıyaslayacak olsanız
Düzensiz bir ülkede yaşıyoruz. Yani şehir yapılanması anlamında gerçekten çok çok kötü.
mimari anlamda.
Çünkü Avrupa şehirlerine gittiğiniz zaman en azından mesela gezilecek bir şehrine gittiniz, Barcelona'ya gittiniz.
Hı hı.
Barcelona'yı gezerken gezilecek olan alanları gerçekten aşırı düzenli.
Hı.
Tamamen turistler için hazırlanmış şehirler. Ama maalesef ülkemizde İstanbul'u mesela örnek olarak turistler için en çok gezilecek şehir olarak adlandırabiliriz ama bir turisti bırakıp hadi gez dediğin zaman hiçbir zaman yolunu bulamaz. Maalesef o konuda çok karmaşa var.
Ben internette sürekli şeye geliyorum, denk geliyorum abi. Barcelona'nın yukarıdan çekilmiş fotoğrafı var. Mimari alanda çok düzgün, çok belli bir geometri.
Evet.
O gerçek mi abi? Ben hep merak ederdim orayı.
Evet, gerçek. Yani ben mesela Barcelona'ya geçerken bazı uygulamalar var. Piri diye bir uygulama var. İndiriyorsunuz telefonunuza ve sadece yürüyerek bir şehri gezmenize imkan sunuyor.
Hı hı.
Bunu İstanbul için yapmaya kalktılar, yapılamadı. Yani İstanbul'u gezme şansı vermiyor.
Hı hı.
Çünkü kaybolursunuz, imkansız. Sokaklar birbirlerine çok benziyor şey ama Barcelona, gittim mesela ben La Spezia diye bir şehri vardır İtalya'nın. La Spezia'dan biz Pisa'ya da geçtik, Floransa'ya da geçtik tren yoluyla.
Hı hı. Hı hı.
Oraları da gezdim. Çok rahat bir şekilde gezebiliyorsunuz ama maalesef Türkiye için geçerli değil.
Akdeniz ülkeleri genelde şey oluyor abi. Avrupa'daki Akdeniz ülkeleri gerek.
Tarihi açıdan çok daha görsel anlamda, yani şehir planlaması anlamında tarihe değer verilmiş şehirler.
Aynen. Hı hı.
Avrupa'daki yani özellikle Akdeniz şehirleri.
Hı hı.
Bir de şey İspanya'da bu Endülüs havası da hissediliyordur abi mutlaka.
Yani tabii ki kuzey, güney, Bask, onların biliyorsunuz şeyleri var.
Hı hı.
Kendi eyalet düzenleri var.
Hı hı.
O da tabii ki. Daha çok mesela Barcelona bölgesi, ağır Katalan bölgesi yani. Hatta kendilerini devlet olarak adlandırıyorlar yani. Kendi vatandaşları da o şekilde görüyorlar.
Peki Avrupa'dan değil mesela atıyorum Afrika'da ya da Asya'da ya da hani Kuzey Güney Amerika'da beğendiğiniz belli bir yer var mıydı abi?
Mesela ben Angola'ya da gittim daha önceki kontratlarımda. Angola, Luanda şehri mesela güzeldi. Öyle çok dağınık bir şehir değildi. Namibya'da Walvis Bay'a gittim. Dağınık değildi ama gitmeyeceğim ülkeler mutlaka. Cape Town mesela baya baya bir İngilizler gitmiş orada kendilerine bir tatil köyü kurmuşlar. Afrika'da da bir tatil köyü gibi bir şey olmuş oldu. Ama iş şeye gelince biraz daha böyle Orta Afrika kısımlarına gelince maalesef aşırı bir sömürge düzeni var. Ve oradaki Nijerya, Kongo, Togo, Gana gibi ülkeler. Gana biraz daha hadi kurtarmış kendini ama oradaki birçok ülke aşırı sömürülmekten dolayı halk çok yoksul. Bizim Nijerya'daki korsan olaylarının, Somali'deki korsan olaylarının detaylarına baktığınız zaman bölgesel olduğunu, mesela Nijerya'nın güney bölgesi bu işi yapıyor.
Hı hı.
Şeye bakıyorsunuz, gelir seviyesine bakıyorsunuz. Ülkenin en düşük gelir seviyesine sahip ki yani iyi limanlarda çalışan işçiler 65 dolar kadar bir asgari ücretle çalışıyorlar ülkede. Güneyde bu rakamlar yarıya kadar düşüyor. 35 dolara, 30 dolara hani geçinmek mümkün müdür? Değildir. İnsanlar belli bir şeyden sonra artık yani ya teröre yönleniyor ya başka bir şeye yönleniyor.
Değildir mutlaka.
Bunlar da bu şekilde yapmışlar. Hep diyorlardı zaten biz bu bölgede güneye bakıyoruz. Güneyin geçimini, bütün ailelerin bakımlarını biz yapıyoruz diyordu yani.
Hı hı.
O yüzden maalesef o Orta Afrika bölümü her iki tarafı için de geçerli. Maalesef sömürüldüklerinden dolayı aşırı yoksul ve gezilmeyecek yerler.
Dediğiniz maaşlar aylık olarak mı 35 dolar?
Aylık maaşlar. Yani 65 dolar limandaki çalışan bir işçinin aylık maaşı. Maalesef. Ki onlar şey diyor, biz şanslıyız. Limanda çalışabiliyoruz. Dışarıda ondan çok daha kötü insanlar var.
Peki Erdi abi size göre iyi bir denizci nasıl olmalı abi?
Denizciliğin tek bir bence özeti var. Evet, işte gemide çok iyi çalışıyor. Yok. İyi bir denizci gemiye çıktığı zaman gemiye çabuk adapte olabilen kişidir. Yine iyi denizci gemiden indiği zaman ailesine, kayadaki hayatına çok çabuk adapte olan insanlardır.
Hı hı.
Çünkü iki farklı hayat yaşıyorsunuz. Sessiz, monoton, hep bir düzene oturmuş bir gemi hayatı ve oradan kalabalıklar içerisinde kendi hayatınıza dönmeye çalışıyorsunuz. Bu aslında çok büyük bir sorun yaratıyor ilk başlarda. İnsanlardan kaçmak gibi sorunlarınız oluyor ama işte bu sorunları yaşamayan insanlar iyi denizci oluyor.
Peki ben bir şey soracağım. Limanlarda konteyner gemisinde çalışıyordunuz en son kontratınızda. Limanlarda dışarı çıkış Olayları nasıl oluyor acaba?
Maalesef pandemiden dolayı bu son dönemde zaten birçok şirket dışarı çıkışa izin vermiyor. Bizim şirket de onlardan biriydi. Çünkü çalıştığımız hatta Covid seviyesi maalesef bayağı bir yüksekti. Yoksul ülkeler ve koruma yöntemleri birçok kişi bilmiyordu. O yüzden oralarda çıkış imkanımız olmadı ama önceki şeylerde vardiya düzenin süresince, yani vardiyana geldikten sonra gemi kaptanı da uygun gördükten sonra, işte amiri uygun gördükten sonra tabii ki dışarı çıkarsın ve gezersin şehri, hiç sıkıntı olmaz.
Pandemi öncesi
Peki ben bir soruyu sormak istedim abi tekrardan. Gemiye ilk çıktığınızda ne hissettiniz? Ben araştırdığımda gemilerin hani bu arabalar gibi yüksek süratlerde gitmediğini öğrenince bir şok olmuştum, yıkılmıştım abi.
Ama ben çocukluktan bu konteyner gemilerini tanıdığım için özellikle ben Türkon'dan yetişen biriyim.
Hı hı.
Limancılık kısmını da bilirim bu işin.
Hı hı.
Limandan zaten tekrar yani baktığınız zaman askerden önce liman, askerden sonra da deniz asıl başlıyor benim için. Limancılık kısmına baktığın, yani deniz kısmına baktığınız zaman zaten gemileri biliyordum. Nasıl işletildiğini, nasıl şey yapıldığını, personeli tanıyordum. O konuda ben bir sorun yaşamadım. Gemiye çıktığımda sanki zaten evet hazırdım ben gemiye çıktım gibi bir durum oldu ama karadaki birçok meslekten farklı bir meslek zaten. Yani sabahleyin saat 7, işte 7.55'te kalkıp 8'de işbaşı yapabileceğin dünyada başka bir meslek var mıdır? Yoktur yani.
Yoktur mutlaka.
Aslında bazı şeylerimiz avantaj, bazı şeylerimiz dezavantaj bizim. Ailemizden uzak olmak dezavantaj. Ve çalıştığım, yani dediğim gibi firmalar iyi firmalar olduğu için iletişimim imkanım her daim oldu. Zor firmalarda çalışmadım aslında. O yüzden bu konuda zorluklarını hiçbir zaman yaşamadım ben bu mesleğin. Aslında kolay kısımları denk geldi bana.
Erdi abi bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun gerçekten kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Siz de zamanınızı ayırıp geldiniz.
Yok estağfurullah abi.
memnun olduk abi.
Yani söylediklerimde size bir faydam olduysa ne âlâ.
Hı hı.
Olayı anlattım size zaten.
Hı hı.
İnşallah gelecek hayatınızda ikinize de büyük başarılar diliyorum.
İnşallah abi.
Her şey hayalinizdeki gibi olur inşallah.
İnşallah abi.
Hı hı. İnşallah abi. Ayrıyetten son bir noktaya parmak basmak istiyordum. Bizim DARGEB, yani Denizci Öğrenciler Birliği'ni hiç duydunuz mu abi? Hiç.
Maalesef daha önce duymamıştım bu şeyi ama İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kendi şeyini duymuştum.
Şey yapmışsın. Hı hı. Hı hı.
Böyle bir oluşumu olduğunu biliyordum ama isim olarak maalesef bilmiyordum.
Hı hı.
İsim olarak sizden duymuş oldum.
Güzel bir tanışıklık olduğuna inanıyorum abi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kutay, senin eklemek istediğin şeyler var mı?
Abi tekrardan çok geçmiş olsun diyoruz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Takip ederseniz bizi çok seviniriz. Zaten.
Zevkle. Görüşmek üzere.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ya bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.